Her ne olursa olsun Allah devletimize zeval vermez. Ama ben bu kadar sahipsiz olduğumuzu bilmiyorum. Ya şehir girişlerine bir Malatya bir Maraş'a giriş yokmuş ya. Bizim uçaklarımız, helikopterimiz yok. Dünden itibaren benim özel arabam vardı, içinde kaldım. O soğukta insanlar otobüs duraklarında ya. Battaniye sarılı kaldı ya. Sokakta kaldı ya. Sabahleyin yakıt aldım. 3,5 saat kuyruk bekledim. Elimde bidonla. Şuraya stand kurup da bir çorba ikram etmedi kimse. Marketler kapalı. Büyük marketler tamamen hainlik yaptı. Yazık ya, ne yiyip ne içeceğim. İsim vermeyeceğim, bir petrole gittik. Çok özür dilerim. Don atlet canımızı zor kurtarmışız. Kredi kartı diyor, yakıt almak için geçerli değil diyor. Nakit parayı ben nereden bulacağım? ATM'ye gittim, ATM bana para vermiyor. Şu an paranın geçmediği bir yerdeyim ben. Paranın hiçbir hükmü yok bu şehirde. Bir tas çorbayı zor bulduk. Kenar mahallede sağ olsun vatandaş da bir çorba yapmış da karnımız. Ya ben bu kadar sahipsiz olduğumuzu inan biri söylese inanmıyordum. Yani bu kadar değildir ama gerçekten sahipsiz. Yazıklar olsun.